Haydi bakalım kızancıklar geçin. Ramiz dedeniz istemiş görsün sizi. Haydi.
Geçmiş olsun Ramiz dede. Geçmiş olsun.
Sağ olasınız kızancıklar be. Ee, Fatma, e, ben isteyim yalnız konuşam e, kızancıklarla. Haydi siz çıkın.
Olur babiş.
Git dışarı.
Gel biz gidelim.
Ben yalnız konuşacağım.
Haydi geç. Eh. Haydi gelin bakalım.
Gel bakalım, gel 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 gel. Sen de şurası kolun. Çıkın çıkın yatakın üstüne. <laughs> Bak şimdi sizlere ne söyleyeceğim. Ben bir hastalandım. Bir hastalandım. Az daha ölecek adam. Ama hayat nedir be? İnsan doğar, yaşar, ölür. Sizin babanız da öldü. Siz çocuksunuz, bilmezsiniz ölüm nedir. Ama ne zaman bileceksiniz ölüm nedir, o vakit büyüyeceksiniz. Neyse, şimdi ben has, hastalandım. Hastalanınca herkes korktu. Herkes. Ya bu da durmaz kafamda. Dursun şurada. Ha ne, ne dedim? Ha ben hastalanınca herkes korktu. Herkes koştu bana yardım etsin. E, geldiler çoluklar, çocuklar. Uğudular, uğudular böyle vücudumu karlarla, buzlarıyla. Ama en çok kimin yüreğinin ucu yandı bilir misiniz? Kimin yandı? Söyleyin bakalım. Fatma teyzenizin. Niçin yandı? Çünkü o benim karım. Ben de onun kocası. Ya şimdi ömür boyu en zor günlerde, en acı günlerde e, karı kocasına, kocası da karısına muhtaçtır. Ya siz büyüyeceksiniz, e, koca adamlar olacaksınız, evlenip gideceksiniz bir yerlere. Ama bir tek e, karı koca zor günlerde bir bardak su versin birbirlerine. Ha? İşte kıssadan ise bak.
Anladım.
Ha ne anladın söyle.
O adamla anama. Biz onu istemeyiz.
Niçin be? O size babalık etmek istiyor acele. Ya babalık etmek istiyor size. Size isteyip kol kanat gersin. Size emek versin. Sizi büyütmek istiyor. Sonra o Meyrem'e anacığınıza da kocalık etsin istiyor be. Bakın çocuklar beni dinleyin. Babalık sade doğurtmak değildir. Babalık emek vermektir çocuklarına. E, o Dilaver de e, istey size emek versin. Büyüsün sizi be. Ya? Anladınız mı şimdi bana? Ha? Acele.
Anladım.
Aferin be Hacı Ali. Anlamışsın bak. Ya koca delikanlı oluverdim birden. Anlayınca. Aferin, aferin. Sen de anladın mı? Sen de büyüdün. Ya sen? Sen de anladın. Sen anladın mı? Oh koca. Sen! Sen- Hepiniz büyüdünüz işte. Aferin, aferin. Haydi bakalım. Oldu bu iş.